12 Mayıs Pazar gününden Berlin'de cayır cayır sıcak bir havadan hepinize günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün pazar, bugün Berlin'de şey var, Formula E var. E Formula ya da Formula E de olabilir. Elektrikli. Elektrikli Formula var. Ona gideceğiz. Biz Yağmur'la Formula 1'i çok seviyoruz.
Ben de seni arıyordum.
Bu da Yağmur. İşte biz Formula 1'i çok seviyoruz. Bayağı takipteyiz yani ciddi olarak uzun zamandır.
Ben hazırlanıyorum.
Tamam hadi hazırlan. Hazır değil misin hala?
Nine.
Okey. İşte onu takip ediyoruz. Bu ama elektrikli versiyonuna hiç bakmamıştık. Geçen sene elektrikli turnuvanın bir yarışı da Berlin'de olmuştu. Berlin'de yarışın olduğu yer de bizim eve acayip yakın. Oranın da olayını anlatırız. Belki. Belki. <laughs> İşte ne diyorduk? Ha, geçen sene bu yarış oldu. Ben gitmedim. Geçen sene zaten bu zamanlar Yağmur burada değildi. Bu sene de aynı yerde yarış olduğunu görünce dedik hemen gidelim. Biletler de kişi başı 10 euro. Yani farklı farklı alanlar var tabii ki. İşte yok VIP'si var, oturulan yeri var falan. Biz en basit fan area'dan aldığımız için fan olarak gireceğiz. Oturma yerimiz bile yok. Öyle yanımızda örtümüzü götürüyoruz. Yere oturacağız. Piknik gibi. Yandan da formula araçları geçecek. Ama dediğim gibi e-formula işte elektrikli, bakalım nasıl bir atmosfer olacak. Aslında yarıştan ziyade ortam ve atmosfer için gidiyoruz. Bugün orada olacağız. Şu an evdeyiz. Yağmurun hazırlanmasını bekliyoruz. <sighs> Öyle ben de ne yapayım, video çekeyim dedim. Burası da bizim işte teras. Burada oturuyoruz. Hava güzel olunca. Burası da böyle dışarısı. İyi. Hadi bakalım.
Ben şimdi hazırım. Çıktık. Ama Fikret geçen gün o kadar fazla sarhoşken bisiklette düştü ki. <laughs> Daha doğrusu süremedi. Sürmeyi denedi ama hep düştü. O yüzden gidonu yamulmuş. Şimdi onu tamir ediyor. Ben de izliyorum.
Düzelttik, bir şey yok. Biraz dönmüş. Bisiklete binen arkadaşlar bilir. Gidonun biraz yamulduğu zaman ufak bir alyanla düzelttin, oldu bitti işte. Bir şey yok yani.
<laughs> Böyle işte. Şimdi de
Yağmur evden çıkıp geri girdi ayakkabısını değiştirmek için.
evet, ayakkabılarım böyle.
O da öyle geç kaldı. Değiştirdiği ayakkabı da bu.
Terlik giydim çorapsız. Ama yani ben kimim ki? Burası yani gölgede soğuk ama güneşte sıcak. Yani şu an bu üstümdekini güneşten korunmak için taktım, giydim, taktım. <laughs> Ama ayaklarım önemli. Ayaklarımın üşümemesi lazım. Ayaklarım üşürse biz biteriz.
Evet, hala Fikret'i bekliyoruz. Şimdi Tempelhofer Feld'e gideceğiz.
Tamam.
Tempelhofer Feld'den bahsettin mi sen?
Ya bahsederim belki dedim ama o belki şu an gelmiş olabilir.
Okay. Tempelhofer Feld aslında eski bir havalimanı. 1970'lerde falan bırakılmış galiba kullanımı. Yanlış hatırlamıyorsam tarihle ilgili çok emin değilim. Ama uzun zamandır kullanılmıyor. Ve şu anda orası artık insanların takıldığı, boş zaman aktivitelerini yaptığı, bisiklet bindiği, kaykay sürdüğü, işte yoga yaptığı, böyle ne bileyim bir araya gelip işte toplantı yaptığı, yani toplanarak eğlence yaptığı yerlerden biri oldu. Şu anda orada mesela mangalda yakılabilecek alan var. Ne bileyim, bunu Türkler için tabii önemli. <laughs> Ama onun dışında gerçekten çok güzel aktivitelerin de olduğu tatlı bir yer.
Ben şuna bir bineyim bakayım hızlı gidiyor, tamam.
Okey. Fikret gidiyor. Beni terk etti. <laughs> Böyle. Şimdi oraya gideceğiz. Oradaki Formula E, Formula elektrikli araçların Formula yarışını izlemeye gideceğiz. Ama Tempelhofer Feld güzel bir yer gerçekten. Özellikle yazın Berlinlilerin göz bebeği. Bizim de göz bebişimiz. Ve geliyor Fikret.
Okay, let's go.
Let's go.
Selam aşkı.
Selam. Wir sind.
Şimdi bu <laughs> bahsettiğimiz Tempelhofer Feld'deyiz.
<laughs>
Bu bizim bugün gideceğimiz Formula'nın Fun Village'ı. Burası arkadaşlar Tempelhof alanı. Burası işte eskiden havalimanıymış. Yani yerlerde hala işte uçakların kalkış için falan ok işaretleri duruyor. Yani gördüğünüz gibi dümdüz bir alan, neredeyse hiç ağaç yok. Bakın ileride millet paraşüt yapıyor. Dümdüz geniş eski bir havalimanı olduğu gibi duruyor. Ve şu an tamamen tabii ki ücretsiz bir şekilde bir park burası. İnsanların gelip barbekü yapabildiği, oyun oynayabildiği, skateboard falan. Yani canın ne istiyorsa işte yapabilirsin. Burada yapılacak onlarca aktivite var gerçekten. Tabii biraz fazla büyük olduğu için gezip görmek gerekiyor. Neresinde ne olduğunu falan biraz bilmek gerekiyor. Böyle gözüküyor. Biz şu an neredeyiz? Yanlış bilmiyorsam buradayız. Nein. Pardon. Biz şu an buradayız. Ana girişimiz burada. Tempelhofer Feld. Yaz aylarında gelirseniz mutlaka buyurun.
Şimdi sırada ilerliyoruz. Böyle demirlerin arasından. Baya tatlı. Böyle içeriden gelen sesler falan, çok heyecanlandım. Gerçek Formula 1 olsa.
Hi.
Biletimiz kontrol ediliyor şimdi.
Dankeschön.
Şimdi çantamız kontrol edilecek.
Bu işte hatıra.
Girişte bize Wasser bardak, yani su bardağı verdiler. Üzerinde Berlin yazıyor.
Wasser bardağı.
Çok tatlı. <laughs> Berlin'de hala turist olmam. <laughs>
<laughs>
Şu an içeriği gösteriyorum.
Ortam çok güzel. Yolda. Gel bakalım. Bunlar...
Sitze bunlar. Biz Sitzemiz var mı yok mu bilmiyorum.
Hayır, bizim oturma yerimiz yok.
Bizim oturma yerimiz yok. Biz
Bizim alanımız burası. Şimdi işte pistin hangi noktalardan görebildiğimize bakacağız.
şuradan gözüküyor galiba bir. Ha?
İşte bak mesela buradan pisti görüyoruz. Ama ileri doğru bakacağız. Bak millet nasıl oturmuş.
Ha, millet arka tarafta şeyle oturmuş.
Hadi gel biz de bakalım arkaya doğru ne var diye.
Biz de şimdi
Biraz burayı keşfetmemiz lazım şimdi.
burada insanlar oyun oynuyor. Oyun aktiviteleri var.
Yapıştır.
Çok hızlı geçiyorum galiba.
Bu bekleyenler ne böyle? Su bekliyorlar mı?
Nein, bira. <laughs> O da? Aa, hayır hayır, su gerçekten.
Evet, su bekliyorlar işte.
Evet.
Kulüp salakları. Suyunuzu da getirin yanınızda.
Fikretciğim suyuyla geldiği için göster aşkım suyu.
Suyum.
Suyu.
Bak burada hala oturacak yerler var ha.
Burası yiyecek içecek zonu.
Burası pist. Değil mi?
Burası yiyecek zonu. Şu sağ tarafta.
Ya şu oturan insanlar işte pisti görebilen insan.
Evet, şurada ileride var.
Ha, sahnenin üstüne oturmuşlar. Okey.
Seni çekiyorum.
Gençek.
Kendimi çekiyorum.
Gençek.
Kolum ağrıdı.
İleri doğru devam edeceğiz bakalım.
Birazdan bir daha bakacağım.
Tamam.
O arabalar gözüküyor arka tarafta bak. Yani
Nerede?
arka tarafta.
Nerede aşkım arabalar?
Ya arabalar gözükmüyor. Arabaları ekranda görüyorum.
Monitörü mü diyorsun?
Evet.
Ekranı mı? Ya yani ekranda gözüküyor evet.
Pascal Wehrlein. Biz tabii ki onu tutuyoruz çünkü Alman. Yeah! <laughs>
Ha bak buraya oturup canlı.
Yürüyen.
<laughs> Nice.
Çok güzel.
<laughs>
Biz normalde oturacak yer almamıştık. Çok Formula E hani bir takip de etmiyoruz diye. Az önce bize birisi geldi, bunlardan verdi. Şeyler, tribünler boşmuş, tribünlere geçip oturabilirsiniz dediler. Çok mutluyuz. La la la.
Çok büyük talep yokmuş yani. Tribünde boş yer, bu tribünde biraz boş yer var.
Yani
Gelin oturun dedi görevli bir tanesi. Bakalım bakacağız.
şimdi Cupra tribününe oturacağız. Aşkım sever Cupra'yı.
Şimdi de ortam bak bizim gibi beleşçilerle dolu. Sırayı kes anasını satayım.
Allah! Şapkam da uçuyor burada sürekli.
Aman aman.
<laughs> Şu an arabaların olduğu yere geldik.
Aşkım.
Aa, çok güzel. Formula 1'den takip ettiğimiz Nyck de Vries de buradaymış. Hangi takımda acaba? Hiçbir fikrim yok.
Ben de bilmiyorum.
Auf P2 nach vorne. Fantastische erste Runde. Leider ging es rüber gedrückt worden. Das war genau das, was wir auch angeschnitten haben, was wir
Hem şuradan izleyebiliyoruz şu anda hem de şimdi uçuyorlar.
Das Quetschen vom Fahrer in die Mauer. Da war ganz klar, Lukas was gemacht. Die Rennleitung müsste da mehr auf
Ben çok iyi.
Çok iyi.
Fährt da hoffentlich über alle
Dehşet. Dehşet.
Önümüzden nasıl geçtiklerini görmüyorum bile.
drei eingelassenen Schleifen.
Uçak gibiler. Kaça çıkıyorlar acaba en fazla?
Denn gestern haben wir zwei Fahrer gesehen, zwei der Spitzenfahrer, Mitch Evans und Stoffel
Yapıyorlardır 300 falan.
Ekrandan görürüz şimdi.
Vandoorne, die früh Gleiches gemacht
Evet.
İnanılmaz iyi. Çok güzel.
haben, aber nicht alle Kontaktbereiche, alle Kontaktschleifen getroffen haben und das etwas später nochmal machen müssen.
Wehrlein dedim değil mi? Pascal Wehrlein şu anda birinci.
Für die Zuschauer, die neu dabei sind, für die Besucher hier in Tempelhof, wir haben extra Leistung für
Alman demiştik ve birinci. Şu anda istemeden doğru kişiyi tutuyoruz. <laughs>
Hoppa.
aber eben nur für die Zeit. Das werden wir immer wieder in der Grafiken auch einblenden.
Tam pit stop yerleri de tam karşımızda şu anda. Hepsini görebiliyoruz. Çok güzel ya yerimiz.
Uhrtick drunter in Blau neben dem Fahrernamen.
Aşırı iyi.
Das heißt, Cassidy hat jetzt noch 16, 15, 14 Sekunden diese extra Leistung.
Ve bu arada şu şekilde video çekildiğini bilmiyordum.
Und dann ist er wieder auf dem gleichen Leistungsniveau wie alle.
Bu da bayağı iyi.
Ist zwar ein bisschen abgelassen. Der Sektor ist auch gestern wäre er drin gewesen, aber wäre drin gewesen. Er war deutlich ist.
Şimdi sarı bayraklar çıktı. Şurada gözüküyor. Sarı bayrak sallanıyor. Bir tane yarışçı yarış dışı kaldı. O şimdi şuraya doğru giriyor. Girdi galiba. Ya da bu pit mi yapılıyor?
O değil. Evet, o değil.
Bu pit yapıyor şu anda.
Also die Kollegen haben da Luft gelassen, aber irgendwann reicht denen dann halt auch. Und dann kommt halt ein Konter.
Baba kanat değiştiriyorlar. Çeksene, kanat değiştirdiler.
Kanat değişimi bakayım.
So ein bisschen nach dem Motto, wie man den Wald hineinruft.
Ön kanat değişti orada.
Da.
Çok ilginç. Lastik değiştirmiyorlar ha.
Ja, okay, das war die 17.
Evet.
Norman Nato und sofort Applaus.
Ya Formula 1 gibi 50, 60, 70 kilometre değil.
Höhnischer Applaus von Fenestraz. Ja, okay, er hat recht, aber vorher, muss ich sagen, hat er auch ausgeteilt.
Pist çok daha küçük ve sadece 38 tur mu, 33 tur mu ne? Hem daha küçük hem daha kısa. Lastik değiştirmeye gerek duymuyorlar herhalde.
Und Norman Nato versucht auf der Vorderachse zu parken.
Yani biz de çok iyi bilmiyoruz.
Kommt nicht an.
Ama güzel yani Formula 1'i
Evet.
Ja, damit eben auch nur noch einer der Adressen-Porsche mit dabei.
izlerken farkındalık yaşamışız resmen. Şu DS'ler altın sarısı acayip güzel yani.
Seite an Seite, sagt Nato, er hat mir keine Augen gelassen.
Ama patlıyorlar yani, bozuluyorlar. Şimdiye kadar 2-3 araba kanat değiştirdi.
Ja, beim ersten Mal schon. Beim zweiten Mal war das so ein bisschen, hatte ich den Eindruck, eine müde Revanche-Attacke.
2-3 araba yarış dışı kaldı. Sürekli güvenlik aracı giriyor. Güzel, bayağı olaylı yani. Çok yakınlar birbirlerine. Sürekli geçiş oluyor.
Wenn du mir keinen Platz lässt, lasse ich dir eben auch keinen.
Buradan da takip ediyoruz ekrandan.
Dumm nur, dass tatsächlich der Dritte der Qualifikation
Bu da güzel, eğlenceli.
Bu arada şu an en önde oturuyoruz.
auf der zweiten Startreihe gefahren sich damit selbst
<laughs>
Göstereyim.
auf die Bahn gestellt hat.
Onu da söyleyelim. En önde oturuyoruz.
Buraya gözüküyorsun şu an.
Und auch
Evet, ha.
Topplatz damit null und nichtig ist.
Şey olarak hem biletsiz, oturma yersiz gelip hem de en öndeki yaşlılar kalkınca hemen yerlerine oturduk.
Pascal Wehrlein, ist es dann nochmal zu heiß. Wieder auf Platz 6. Gestern war er im Rennen Fünfter.
<laughs>
Und Wurde Speed, das Tempo des Porsche für mehr gut waren.
Evet, sarı bayraklar kalktığında yavaşlıyorlar tabii.
12 Runden sind noch zu fahren im Safety Car.
En önde bir tane safety car var. O onları takip ediyor. İşte safety car içindekiler de hani bunları yavaşlatıyor.
Ja, Sascha Fenestraz, ich hinter der Weg zurück zu Start und Ziel.
Daha yavaş sürüyorlar ama yine hızlı sürüyorlar.
McLaren auf 8 und Johann Daruvala, der Einzige im Rennen der Fahrer
Evet, şu anda safety car'ımız geliyor. Bir Porsche. Ve yani bu yavaşlamış halleri.
Evet, şu an ya eğer ki Formula 1 gibi ise kurallar, Formula 1'de safety car'ın arkasında normal hızının %60'ı ile gidebiliyorsun.
Siebter, Neunter, Zehnter Taylor Barnard. Da reden wir mal wieder. Der Jungstar mit 19 Jahren im zweiten McLaren. Aktuell erster, zweiter WM-Punkt, genau wie gestern bei seinem WM-Punktedebüt.
Burada da %60 mı, yüzde kaçla sınırlıyorlar bilmiyorum ama yavaşlar tabii.
So, wir werden gleich mal gucken, auch durchsagen jetzt, das
Safety car çıktı ve hızlandılar.
Strom da drin jetzt.
Bayağı güzel.
Linie nicht gut.
Yani normal Formula 1'i merak etmekten çıldırıyorum şu an.
Rowland auf 2, auch er in diesem Jahr ja schon Sieger, hat von der
Evet. Ya bu kadar güzelse Formula 1 kim bilir ne kadar iyidir.
Son iki tur kaldı şimdi. Da Costa diye bir eleman Jaguar'ın takımında çılgın atıyor.
das ist das, was gestern ja leider auch für Maxi Günther passiert ist. Da war das Auto nämlich noch denkbar.
Deliler gibi şu an birinci sırada 4 kişiyi birden geçti az önce.
Der McLaren ist noch lenkbar.
Da Costa!
Aber gibt es hier und da noch kleine Spuren, deshalb ist nicht wirklich schnell.
Da Costa'yı ileride görür müyüz acaba Formula 1'de diye düşünmüyor değiliz şimdiden.
Das ist das Auto von Jake Hughes, die Nummer 5. Jungstar Taylor Barnard in Monaco kurzfristig
Yalnız yanık kokusu, lastik kokusu nasıl?
Evet, yanık kokuyor ya.
eingesprungen, nach dem Handgelenksbruch
Böyle sürtünme kokuyor böyle.
Az önce bayağı bir sürtünme oldu.
beim Stammfahrer Sam Bird ist jetzt sogar schon auf Platz 6.
Deminden beri böyle bir koku yoktu.
Evet.
Son turda değil mi? Böyle
Evet.
Dritten Start erst
sürtüne sürtüne gidiyor bir tane.
Bir duman kaldıran bir sürtünme oldu.
in einem solchen Auto.
Yürü be!
Klasse Leistung.
Geliyorlar şimdi. Galiba.
Als hier Platz 2.
Geliyorlar be. Bak. Koku.
Klasse auf
Sürtünmenin olduğu eleman direkt gözüküyor artık.
Wieder Formspuren beim Auto von Jake Hughes.
Bu arada mesela 38 lap zannediyordum.
Er versucht sich jetzt im blauen Maserati Daruvala.
Ki öyle yazıyordu galiba ama şu an 41 yazıyor.
Aa evet, 41 oluyor.
Değil mi? 41 oldu.
Atak yazıyor. Atak ne demek acaba? Bak 41'in yanında atak yazıyor artık.
Evans war gerade draußen, hat den letzten Kontaktmodus
Sanki
Bu şey gibi olabilir herhalde.
bekommen.
İşte taş kağıt makas ya da voleybol gibi.
uzatmalar.
İşte berabere ise uzar falan.
Hat damit jetzt aber 50 Kilowatt mehr Leistung.
10-10, 12'ye uzar. Adam mesela son turda geçtiyse yarış bitmiyor olabilir.
Und schaltet jetzt den Nissan von Olli Rowland Man kann von Platz 2 vorzunehmen.
Son turda geçiyorsa işte iki tur uzuyor falan olabilir.
Das ist zunächst mal gut und gibt Pascal Wehrlein geht noch um den vierten Platz und wichtige Punkte.
Şimdi final lap'teyiz. Artık son yarışın damalı bayrağını göreceğiz. Heyecanlıyız.
Aber leider Erzrivale Jake Dennis ist direkt hinter ihm und klebt ihm fast schon hinten
İnsanlar ayaklanmadı. Hiç kimse heyecanlı değil. Sadece biz heyecanlıyız.
Ayaklananları direkt oturtuyorlar, göremiyoruz amına koyayım diye.
im Heck im Getriebe.
<laughs> Gerçekten mi?
Riesenleistung von
Evet.
Aa, bilmiyorum.
Taylor Barnard, dem Jungstar aus England.
Der Weg zum tollen siebten Platz vor Daruvala Maserati, vor Joel Eriksson, auch er ein Ersatzfahrer, Jean-Eric Vergne auf 10.
Benim şey yaptığım, evet ya bunu tutuyoruz dediğim Wehrlein şu an dördüncü.
Und jetzt geht's um den Sieg und um den dritten Platz, denn Cassidys zweiter Platz ist klar, Olli Rowland dürfte wohl mit auf dem Podest der Siegerehrung sein.
Bir ara bayağı birinciydi falan. Ama şu an podyumda, yani ilk üçte Wehrlein, yani işte Alman herhangi birisi yok. Böyle de ırkçıyım. Böyle de milliyetçilik falan yani. Rezil bir tipim değil mi aşkım?
Rezil bir tipsin.
Rezil bir tipim be.
Den haben sie überall gut kalkuliert, denn da dürfte keiner
Geliyorlar be.
Son bitti.
den verdienten Sieg jetzt geholt. Jawohl, Porsche-Erfolg in Berlin. Muss man wirklich sagen.
Şimdi tam önümüzde podyumcular geliyor.
Wir konstatieren, das sind ganz eminent wichtige Punkte im Kampf um die Meisterschaft. Beinahe wäre er zweimal draußen gewesen, weil Freund Jake Dennison da immer wieder in die Mauer geschickt hat.
Ve birinci nerede?
Also mit Kampfspiel hat das Auto bestimmt.
Birinci zafer turu atıyor tabii ki.
Am Ende ist er Vierter und vor Jake Dennison im Ziel.
Kom da Costa. Kom. Kom geliyor.
Der ist Fünfter. Mitch Evans auf Platz 6 mit Olivier Cross-Partie.
Yeah.
Dann Daruvala und Taylor Barnard. Am Ende Achter. Joel Eriksson auf Platz Natürlich sogar hier in der Sprecherkabine
Arkadaşlar alandan çıktık. Yarış bitti.
Daha güzel alanlara geldik.
Evet. Nice.
Daha güzel alanlar.
Yarış bitti. Dediğim gibi orada sonra ekranda yazdı.
beginnt
3 lap eklenmiş.
mittendrin
Bence safety car yüzünden.
auf der großen Festivalbühne.
Safety car'ın 5-6 lapı 7 safety car.
Blick auch noch auf Meisterschaft.
Zaten kısacık yarış olunca illaki biraz ekliyorlardır.
Jaguar natürlich mit schon relativ großen Vorsprung hergekommen.
Mantıklı, güzel.
Yani gerçekten güzeldi. Hızları ile ilgili herhangi bir fikrimiz yok. Çünkü göremedik yani. Hızla ilgili bir şey yazmıyor. Ama galiba 300'leri falan buluyorlar hızlı anlarında.
Yani bulsa bulur ama bu pist bence o kadar ya yok ya, yettirir yettirir. Çünkü elektrikli olduğu için aşırı hızlı hızlanıyorlar. Büyük ihtimalle anlık böyle 300'e çıkıp sonra birdenbire 50'ye geri düşüyorlardır virajda. 300 kesin vardır. Yalnız bugün benim aklımda sadece fan alanı giriş bileti alıp o yani oturma yeri bileti bile almayıp en öne oturduğumuz yer olarak kalacak. <laughs>
Çok güzeldi ya. Gerçekten böyle şeyin, damalı bayrağın hani sallanışını gördük. Gayet kalkış anında oradaydık. Bayağı şansımız yaver gitti.
Evet.
Ki girerken Fikret bileti bulamadı. Bayağı bulamadı.
Aynen, girerken bir de 10 dakika onu harcadık abi. Yani gergin. Yarışın başlamasına 20 dakika kalmış. Ben kapıda bileti arıyorum.
<laughs> Burada gaming arena var.
<laughs>
Ne yapılıyor çok merak ettim.
Evet bak işte oyun oyun oynuyorsun.
Ha evet çocuk.
Ekranlarda Formula 1 keyfi.
Oha gerçekten stand var.
Evet. Setup var değil mi?
Evet.
Bak.
Fans auch vor der Tribüne.
Bayağı
Direkt dahinter beginnt das Tempelhofer Feld.
gaming zone yapmışlar.
Fanasi.
Çok güzel. Aşkım eve aldığın ve sonra iade
Eine riesige Fläche,
Evet.
ettiğin şeyler değil mi bunlar?
auch wieder
Evet.
<laughs>
Rennstrecke.
Ben deve almıştım böyle bir yarış seti de sonu çok güzel olmadı. Onu başka bir videoda şey yaparız, konuşuruz. Şimdi burada işte Fun Arena'dayız. Buralarda takılacağız. Gezineceğiz. Sonra da eve gideceğiz diye düşünüyorum. Yanımıza biraz piknik malzemesi de aldık.
Evet.
Öyle bir şey de yapabiliriz.
Yani belki biraz buralarda takılırız. Hava çok güzel, bayağı güzel.
Aynen.
Güneş kremlerimizi sürdük, çok iyi.
Evet.
Takılıyoruz. Şurada çadırlar var.
Bu videoyu burada bitti say.
Şu çadırlar var. Çadırlara gezer miyiz?
Yok, kapatacağım artık.
İyi, kapatacağız artık, yeter.
Yeter bu kadar video, tamam. Biz gezeceğiz de bu kadar yeter.
Biz <laughs> E-Formula böyle bir şeymiş.
Hadi öptüm say.
Güzel arkadaşlar. Kesinlikle gelin. Eğer denk gelirseniz izleyin. Hoşmuş. Özellikle araba seven insanlar için bence çok ideal. Biz bayağı bayıldık. Formula 1 takip edip bunu takip etmemize rağmen bayağı bir algımız açıktı yani. Güzel, eğlenceli.
Evet, çok sevdik.
Çok sevdik.
Hadi görüşürüz artık.
Yapılır. Ben böyle bir kalp falan yapayım.
Hadi videoyu kapatın. Tamam.
Kapattık. Şu an kapatmadık. Geri başlıyorum. <laughs> Doruk nasıl? İyi değil mi? Bu sefer daha böyle bıdır bıdır konuşuyoruz.
<laughs>
Bu seferki videoyu Doruk için. Doruk izle bizi.
Doruk ya bunun kardeşi. <laughs> Hadi öptük.
<laughs> Burada karting şeyi kurulmuş. Standa insanlar bekliyor. Ve bu şekilde go-kart yapıyorlar. Çocuklar teşvik ediliyor yarışçılığa.
Yürü be. Deneme turu atıyorlar galiba.
Galiba.
Tabii oğlum. Dönemezsin tabii. Vur vur vur. Ha.
Bak yeşil bayrak, sarı bayrak, kırmızı bayrak. Ama çocuk değil ha, bak şuradakiler falan yani gençler de yani gayet.
Evet evet. Değiller canım, baksana.
Evet.
Adam ya kocaman.
Biz de bira içelim anca.
Girelim biz de.
<laughs> Girelim hadi yapalım.
Yapalım mı lan?
Yani ben bayağı eğlenceli buluyorum aslında karting ama orada yanlış dönüyorlar.
Şurada dönemiyorlar. Burada bir şey var ama.
Apex'i doğru yere doğru veremiyorlar. Bu da Formula 1 bilgimden bir kuple.
Ha, geri vitesi de var. Müthiş.
Burada bir uçak gözüküyor, görüyorsunuz. Tut bir. <laughs> Biramı tutturmaya çalışıyorum Fikret'e. Şurada Tempelhofer Feld'in içinde gerçek bir uçak duruyor. Ay çok kötü, hiç odaklayamadım. Burada 18 yıldır herhangi bir uçuş yapılmıyormuş burası. Yani komple bir uçak pisti. Burada kulesi var. Ve burada da standlar var şu anda. Karting standları. İleride bir sahnede şarkı, müzik falan takılmaca var. Fikret'i şu anda kaybediyoruz. <laughs> Fikret,
Heh.
ne arıyorsun?
Bakıyorum sonuna mı geldik diye.
Infinity. Sonsuzlukta. Evet.
Yeni karting arabalar. Şu anda şarkı, müzik. Burası fun village yapıldığı için şu anda artık burası iyice bizim için eğlence merkezine dönüştü.
Ya her şey çok eğlenceli gözüküyor ama o kadar sıra bekler miyim?
Evet, bu arada kartingin hani sırası var. Bayağı uzun. Yani zor ya. Bir de bence tur çok ha, yarışmıyorlar.
Ha yarışmıyorlar. Ya, yarışmıyorlar zaten. Tur atıyorlar sadece.
Evet.
Ben atarım turumu kendim. Bir de dörtlü dörtlü tur atıyorlar.
Bir de elinde birayla da ne tur attırırlar sana ha.
<laughs> Ver ya oğlum kartinki, babacık şov yapacak hadi.
Evet, sıra buraya kadar geliyor. Bayağı bir sıra var gördüğünüz gibi. O yüzden de çok canımız istemiyor yani, hava güzel, takılmaca, burada böyle sıra beklemek. Sıra beklemek çok Avrupa işi ya. Herkes sıra bekliyor.
Evet.
Bizlik değil yani.
Yok abi. Biz gelip bir kasa daha açamaz mısınız diye bağıran milletiz. <laughs> Bu arada evet, Avrupa'da kimse bir kasa daha açar mısınız diye bağırmıyor arkadaşlar. Kasa isterse böyle 15 metre sıra olsun. Susup bekliyorlar gerçekten. Doğru, doğru bilgi. Yayalım.
Böyle buranın böyle ünlü klapları, barlarının önünde. Yani git istediğin kadar bilet al. Böyle eşek gibi sıra bekliyorsun cuma cumartesi gecesi.
Tabii.
Yiyorsa bekleme arkadaşım. Burası Avrupa, bekleyeceksin. Burada basketbol oynuyor çocuklar. Çok güzel ortamlar kurmuşlar gerçekten. Biz şurada takıldık bir, oturduk falan. Burada bıraktı şimdi. Orada basket oynamaya gitti. Bakalım oynayabilecek mi? Kendine hemen hemen dahil edecek. Hissediyorum. Ne yaptı o ya? Evet, Fikret elinde topla geri geldi. Şimdi bir deneme. Aslanım be! <laughs> Harikasın. Burada da pimpon topu oynandığı için. Ah be, çekemedim. Atamadı ama. Beceriksiz. <laughs> Ben Allah aşkına ben ona topu atabilir miyim oraya yani? Mümkün.
Yeter bana.
Yetti mi?
Yeter bana, çok kalabalık.
Yeter mi?
Aynen, arkadaşım yok ki.
Topunu alamadın. Topunu alamadın.
Arkadaşım yok ki.
Arkadaşım ben işte beceriksizim bebeğim.
İşte ikili olsalar aynen. Biri bak, onlar kızlı erkekli oynuyor, ne güzel.
Bebeğim top yok ya.
İkili olursan sende kalır.
Bebeğim o topu ben suratıma, kendi suratıma atarım yani.
Okey. Beni çektin mi basket atarken?
Çok güzel çektim. Bir tane tam isabetli çektim.
Nice.
İki tane de beceriksizleri çektim.
Hayır, onları ama keseceğiz.
Beceriksiz diye bağırdım onlarda. <laughs> Hayır, kesmeyeceğiz. <laughs>
Görürsün.
Franziskaner içiyoruz şu an. Şurada da sırası var. Şemsiyeli abi. Ortam. <laughs> Reaction Zone. Aa evet. Bak burada sıra daha çok var demiştim. Bak daha da sıra olmuş.
Hadi reaksiyon.
Formula 1 yarışçıları bu evet, Formula 1 yarışçıları, pilotları reaksiyon testleri yapıyorlar böyle. Sürekli böyle bir şeyi hızlı hızlı tutma şeyi. Burada ona benzer bir tane şey kurmuşlar, stand kurmuşlar. Bunları da böyle yeşilleri falan dokunuyorsun sanırım. Ama aslında şu düşenleri yakalamaya çalışıyorsun. Yukarıdan bir şeyler düşüyor. Onları yakalamaya çalışıyorsun ama şu anda çalışıyor mu bilmiyorum. Bakın bak burada da böyle dokunmaya çalışıyorlar. Zor. Formula 1 yarışçısı olma. Ha, şu düşen şeyleri tutmaya çalışıyorsun. Bunları tutmaya çalışanların arkasında Fikret var. Elinde birayla inşallah tutacak.
Reaksiyonum benim bir biradan sonra çok iyi olur reaksiyonum. Bunu bilirsin.
En iyi reaksiyon 2 bira sonrası Fikret. Böyle bisikletle 25 kere düşen Fikret. Reaksiyon böyle bir reaksiyon.
Hayır, saçmalama.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz motosiklet sürücüsü olduğumuz için reaksiyon falan bize işlemez yani. Formula 1 nedir?
Aynen. Kanka peki.
Onlar dört teker kardeşim. Götü yiyen MotoGP'ye gelsin.
Bekle. Peki bir soru. Senin Avrupa'da motor kullanma ehliyetin var mı?
Ya aşkım şimdi neyse.
<laughs> Ayşem öyle taklidini yapmayacaksın.
Yapayım işte.
<laughs>
Ya hayvan gibi gülersem yaparlar taklidimi. <laughs> Bunları da koyacağım.
Ama komik. Koy.
<laughs> Hadi hızlı biraz ya.
Gel.
Böyle reaksiyon mu olur amına koyayım? Hadi.
Aa, reaksiyonsuzlar. Bak burada büyüne var yani sahne. Burada da insanlar. Aa, burada takı. Ay, burası da gaming arena. Ha, burada oyun oynanıyor. Burada gideceğiz. Bakalım. Beklemedeyiz. Burası gaming arena açılmış. İnsanlar şimdi içeride bu setupların içinde oyun oynuyorlar. Yani bayağı araba yarışı yapıyorlar. Şu solda da böyle bayağı isimleri yazıyor ve şey böyle işte ne kadar hız yaptıkları. Ya çok güzel ya. Gerçekten formula. Evet, sahnede de kim çalıyor onu da görüyoruz buradan yansıtmasını. Şu renkli şeyin önünde benim fotoğrafımı çek sonra. Duydun mu?
Ne?
Şu renkli şeyin önünde benim fotoğrafımı çek sonra.
Tamam.
Tamam.
Bunun sırasını bekleyeceğiz değil mi?
Evet de ne yapmışlar bunlar çocuklar?
Gel gel.
Gaming Arena'da ne yazık ki ikimiz de aynı anda konsola alındığımız için videoyu çekemedik. Ama ben bayağı kötüydüm. Yani 490. oldum.
Ben de bayağı kötüydüm. Ama 370. oldum.
Ben traktör gördüm.
Yeah. İlk 370'teyim.
Pistte böyle kenara alınması gereken arabaların böyle ihtiyacı olan traktörü gördüm ya. Oyundaki bug'ı buldum yani. <laughs> <laughs> Ay çok eğlenceliydi gerçekten.
<laughs> G-Force nasıldı ama?
Çok güzeldi. Gerçekten direksiyon falan felaket güzeldi.
Değil mi?
Çok eğlenceliydi. Bak şurada ben de fotoğraf istiyorum.
Tamam hadi gel.
Çişim var. <laughs> Videoyu ikinci kez kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Bu sefer gidiyoruz. Artık böyle eğlence yerlerinde falan yapılacak edilecek bir şey de kalmadı.
Evet.
Son go kart denedik. O da son kişiyi almış. Şu an artık evimize gidiyoruz galiba. Ya da neyse.
Evimize gidiyoruz. Let's go.
Videomuz bitti. Sonrasında ne yapacağımızı size söylemiyoruz. Bye.
Hadi aşkım. Bu shot izleyicilerimiz için. Bu sizler için hadi. Aa olsun. Olsun hadi bir dahakine. Hadi aşkım yapıştır. Ah be olsun olsun. Çok tatlı bir şey değil mi ya? <laughs> Hadi yapıştır. Bahçıvan şapkası style'a. Ah be. Ve işte bu be aşkım. Yay. Çıldır.
Çıldır.